Kim o?
Benim Mete.
Hoş geldin, gelsene içeri.
Nihal, Aylin ablam biraz rahatsız. Bu akşam onunla kalmam lazım. Sen tek başına kalsan olur mu bu akşam?
Olur, kalırım.
Tamam, kapıları sıkıca kilitle.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Gözün aydın seni. Nihal aradı kız. Yarım saat sonra tekrar arayacağım dedi. Anam size gelsin, ben onunla konuşacağım dedi.
Tamam sağ ol. Allah razı olsun senden. Ben birazdan geleceğim.
Tamam.
Sağ ol. Tamam.
Nihal'dir. Sen aç.
Akıllı ol sen ya, akıllı ol.
Al Alo.
Alo anne, benim Nihal.
Nihal. Kızım.
Anne, iyi misiniz? Babam nasıl?
Baban hiç iyi değil yavrum. Ben de iyi değilim. Ağlamaktan gözlerimiz kan çanağına döndü kızım. Vazgeç bu dik başlılıktan Nihal. Evine dön Allah aşkına yavrum.
Ver, ver lan şunu. Anneni duydum. Seni bekliyoruz. Eğer gelmezsen hem ananın hem babanın kafalarına birer kere sıkacağım bilmiş ol. İki saat içinde burada olacaksın lan.
Kızım.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Hoş geldin.
Geldim işte. Annemle babamı rahat bırak artık. Senin derdin benle.
Benim seninle bir derdim yoktu. Sadece evlenmek istemiştim seninle. Ama sen dert oldun lan başıma. Neden bırakıp gittin lan beni? O herifle gittin sen.
Geldim ya, daha ne istiyorsun?
Yattın mı lan onunla? Yattın mı lan?
Hayır.
Aa! Yoksa yemin ederim patlatırım beynini. Doğruyu söyle lan!
Doğruyu söylüyorum, vallahi doğruyu söylüyorum. Yemin ederim doğruyu söylüyorum.
Doğruyu söyle lan! Niye kaçtın lan sen? Ha? Niye kaçtın lan?
Seni sevmediğim için.
Bu mühim değil. Hiç mühim değil. Aramızdaki meseleyi hallettik. Nikahta görüşürüz. Yürü lan. Yürü.
Nihal benim. Nihal. Eve dönmek zorundayım Mete. Beni affet.
Neyimi beğenmiyorsun benim? Benim neyim eksik? Hiçbir şeyim eksik değil. Zenginim. Daha ne? İyi kalpliyim. Babanı iflastan kurtardım be. Tefecilerin elinde oyuncak olmuştu. Gebertip atacaklardı bir çöplüğe. Sayemde insan sınıfına girdi. Sen de biraz kadir kıymet bil be. Ama bunları hep senin için yaptım. Sırf sen beni sevesin diye. Ama sen beni rezil ettin. Ama olsun. Bana döndün ya. Bak ben unuttum hepsini. Ama artık inat istemem. Karım olacaksın. Hazırla kendini.
Git buradan.
Nihal'le konuşmak istiyorum. Buraya mı geldi?
Git buradan. Senin yüzünden başımız belaya girdi zaten. Git.
Nihal burada mı? Söyleyin yoksa kapıyı kırmak zorunda kalırım.
Laf anlatsana be adam. Git işte. Nihal'in peşini bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.